Herkese merhaba arkadaşlar. Asyakızın Maceralarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte dart oynayacağız. Dartımız burada. Sizce nasıl? Ve burada da 4 tane iğne gibi şeylerimiz var. Şimdi hadi başlayalım. Şimdi atıyorum. Olmadı. Atıyorum. Olmadı. Olmuyor ya, ne kadar şanssızım. Aa, 18'e geldi galiba. Evet, 18. 1 puan. Ay, 18 puan aldım. Arkanızı tutun arkadaşlar. Kale dışı. Olmadı yani. Bir daha atıyorum. Bir daha atıyorum. Çıktı. Şey attım. Şey oldu. Aa! Gıcık oldum. Pardon arkadaşlar. Şu an sizden özür diliyorum. Bazen kötü çekim olabiliyor. Neden diye sorarsanız telefon elimde, tek elden atıyorum. Şöyle göstereyim. Diğer elim burada. Parmağımı görüyorsunuz zaten. Ah! Kaç puan? 20 puan. <laughs> Ay, yanlış attım. Yanlış attım. Kaç? Göremedim. 10 puan. Bir dakika. Aldım hepsini. Tekrardan atıyorum. Atamıyorum. Attım. Ah, atamadım. Oy. Gitti. 20 puan gene. Şimdi 14. 20, 14, 18 oldu arkadaşlar sanırım. Yorumlara atın ha. Atmazsanız küserim size. Bir daha da kanala video atmam. Şaka yaptım ya. Niye atmayayım? Oy, telefon düştü. <laughs> Telefon düştü. 13 puan. Çok güzel ya. Şu ortaya bir atsak, şu ortaya kırmızı yere. Atamıyoruz. Binlerce defa atmışız. 18 ve 1 yorumları yazın. <laughs> İsterseniz bir kağıda yazabilirsiniz. Ya da aklınızda tutabilirsiniz. Siz zekisiniz. 20. Gene 20 ya. 9, 29. Yani 20 bir de 9. Ve 10 puan. 10. Ay.
Sonra onların hepsini toplayın. Kaç puan olduğunu bana atın. Ben toplamayı bilmiyorum. Zannedin. Tamam mı? Tamam dediğiniz neden uyuyorum. Ama atamıyorum. Kaç puan oldu? 4 puan. Ben bir aklımda tutamıyorum. Ah be, atıyordum. Şimdi şehrimizi alalım. Bazen de karanlık olabiliyor. Özür dilerim. 12 puan oldu. Düştü ama. Aa, atıyorum düşüyor bunlar da ya. Sinirlendirmeyin beni abicim. Birazdan diğer videomuz da gelecek. Resim yapacağım o videomuzda. Hatta kağıtlarım da hazır ama göstermeyeceğim. Birazdan hazır olacak. Siz izlersiniz. Bir dakika. <clears throat> Atıyorum. Attım. Hatta atamadım ama. Atıyorum, bu sefer çok sert attım ve 5 mi? 5 puana geldim. Ya yok artık ya. Dırırım. Duru. Ezan okundu şarkı. Ben her şarkı söylediğimde ezan okunuyor. Ah. Yapamadım arkadaşlar. Oh, bu son atışım. Şu iki şeyi de yaptım mı bitsin. Ay, bir puan. Bir puan. Hadi arkadaşlar yorumları yazın. Kaç puan aldığımı. Bekliyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Ya lütfen <laughs> şu Ceylin Ilgın kaba sakalı geçelim. 100 yapalım. 100 abone yapalım. Tamam mı? Hadi lütfen. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bu arada Ceylin de kanalına söylüyorum size. Ceylin Ilgın Kaba Sakal Official. Sanırsam. Hemen bakıyorum. Yazın. Çıkmazsa <laughs> neyse. Olsun. Ama kanalına <laughs> abone olmayın. Şaka yaptım. Tabii ki abone. Neyse. Görüşürüz.